Merhabalar. 3 Ocak itibariyle Venüs'ümüz, yani aşk ve ilişkiler gezegenimiz Kova burcuna giriş yapıyor ve 27 Ocak'a kadar Kova burcunda seyrini sürdürüyor olacak. Şimdi Venüs Kova burcunda çok rahat değil. Neden rahat değil? Bir kere böyle özgürlüklerine çok düşkün, bireysel olma isteği içerisinde biraz marjinal işlere yatkın oluyor. Sanatsal anlamda baktığımızda evet güzel böyle farklı sıra dışı işler çıkarabiliriz. Fakat ilişkiler bağlamında biraz fazla bireysel alanımıza çekilme eğiliminde olabiliriz. Zaman zaman yakın ilişkiler bize böyle boğucu gelebilir, sıkılabiliriz. Radikal şeylere yatkınlık gösterebiliriz. Aynı zamanda bunlardan zevk de alabilir bir durum içerisinde olacağız gibi gözüküyor. Hava elementinde gezegen yerleşim olanlar, yani Kova, İkizler ve Terazi burçlarına her şekilde hangi hayat alanlarından etkileşim aldıklarına bağlı değişecek bir şekilde yine de bolluğu, bereketi, bir takım şans ve fırsatları beraberinde getirecektir. Ancak sabit burçlar biraz daha zorlanabilir bu süreçte. Yani nedir? Boğa, Aslan ve Akrep burçları biraz daha böyle ilişkilerde sürtüşmeli, biraz daha böyle para konularında daha dikkatli olmaları gereken bir takım süreçler içerisinde olacaklar. Aynı zamanda Koç ve Yay burçları da biraz daha böyle çabalayarak, işte adım atarak bir şeyler elde edebilecekler. İlişkiler bağlamında, flörtler bağlamında biraz daha böyle marjinal olma isteğinde olabiliriz veya marjinal böyle sıra dışı ilişkiler içerisine çekilebiliriz. Uzun süreli ilişkiler biraz bizi yorabilir ve biraz daha böyle diyorum ya, kendi alanımıza çekilme isteğinde, arzusunda olabiliriz. Farklılık adına, sırf böyle özgürlükler adına elimizdeki güzel ilişkileri bozmamaya çalışalım. Bu dönem biraz sosyalliği arttırabiliriz. Biraz daha böyle ilişkileri de sosyal bir platforma taşıyabiliriz. Yine sosyallik anlamında, arkadaşlıklar anlamında güzel geçirebileceğimiz, iletişimler kurabileceğimiz zamanlara işaret ediyor. Aynı zamanda sanatsal konularla ilgili de farklı, yaratıcı, ilginç, değişik, böyle özgünlüğünü ortaya çıkarabilecek bir takım eserler diyeyim, bir takım işler ortaya çıkarmamız mümkün olacak. Bu anlamda değerlendirilebilecek süreçler 27 Ocak'a kadar devam edecek. 27 Ocak'tan sonrasında da Venüs Balık burcuna geçiş yapacağı için haritamızda Balık burcu hangi hayat alanına denk düşüyorsa oralarla alakalı bolluk, bereket, çok güzellikler getirecek. Venüs Balık'ta çok güzel çalışır. O zamana kadar bu süreci doğru bir şekilde değerlendirmemiz ve dengeli bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor.